Bugün önemli bir dersim var. O yüzden gitmeliyim.
Bir yere gitmene gerek yok. Zaten Süheyb neden seni okula yazdırdı bilmiyorum.
Sadece 2 ders alıp döneceğim. Lütfen izin verin.
Nevin, gelecek hafta gidersin. Bir arkadaşından notlarını alsan olmaz mı?
Benim arkadaşım yok abla. Kimseden yardım istemiyorum. Buna ihtiyacım yok.
Hayır kızım bak. Bugün gitme. İçim hiç rahat değil.
Anne, lütfen anne. Anlamaya çalış.
Ne oldu?
Ben burada hep Nevin'i düşünüyorum. Bir süreliğine annemin evinde kalabilir miyim?
Sen aklını mı kaçırdın? Ona dua ediyoruz lütfen. Saçmalamayı kes.
Kendimi kötü hissediyorum. Burada kalamam. Boğuluyor gibiyim.
Öyle mi? Annene gittiğinde mi iyi hissedeceksin yani? <clears throat> Sessiz ol ve duaya iştirak et. Eğer onu çok özlüyorsan yap bunu.
Size yemek yapmıştım ve bütün yemekleri yengeme göre yaptım.
Tamam ama önce yengene bir hoş geldin de kızım.
Selamun aleyküm yenge. Nasılsın? Seni ne kadar özledim.
Gerçekten özledin mi, öylesine mi söylüyorsun?
Hey.
Hayır, bunu öylesine demiyorum. İstersen abime sorabilirsin. Hatta çocukları da çok özledim. Alayım abi. Fıstığım. Gel, ne oldu? Aynı bana benziyor.
Maşallah maşallah. <laughs>
Gurya ne yapıyor? Uyuyor mu yoksa?
Daha yeni uyuttum.
Çutku? O şu anda ne yapıyor peki?
O Sabra'nın yanında. Ama çocuklarıma Gurya, Cutku... Niye böyle isim verdin?
Onları sevdiği için.
Aslında çocuklara takma isimler koydum. Ve bazen onlara bu isimlerle sesleneceğiz.
Takma isim koyma geleneğimiz yoktur.
Bu benim yengem, adı Kiran. Büyük gelin.
Merhaba, nasılsınız?
Çok iyiyiz abla, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Düğün nasıl, eğleniyor musunuz?
Evet abla, Nevin seni bize çok övmüştü. Ama sen gerçekten Neval'den daha güzelsin.
Hey, benim iki yengem de maşallah çok iyiler, çok güzeller.
Kiran abla çok daha farklı.
Çok iyi görünüyorsunuz. Yani elbiseleriniz çok havalıymış. Madem ikiniz de böyle zevklisiniz, arkadaşınıza da modayı öğretsenize. Giyinme konusunda bir şey bilmiyor. Yani ona kaç defa biraz şık giyin dedim ama beni dinlemiyor. Bari siz ikna edin.
Evet abla, sen hiç endişelenme, biz onu değiştireceğiz.
Neden bu şekilde karşılarına bakımsız çıkıyorsun? Bana söyleseydin sana yardım ederdim.
Sorun değil yenge. Neyi var? Kötü mü?
Önceden de oldu. Yine onu istemeye gelmişlerdi. O yine böyle ucuz giyinmişti. İkinci kez yapmana hayret ettim. Bu kadar reddedilsem alışırdım herhalde. Ama benim sana demek istediğim artık aklını kullan ve daha düzgün hazırlan.
İyi ailelerde bu tür kavgalar yaşanmaz. Kızınız ve gelininizi duymadınız mı siz? Büyük kızınız böyleyse küçük kızınıza düşünemiyorum.
Hayır, öyle değil. Nevin öyle bir kız değil. Bana güvenebilirsiniz. Lütfen içeri gelin, oturalım, konuşalım.
Hadi. Burada durarak daha fazla zaman kaybetmeyelim.
Ama ben şimdi mutlu oldun mu?
Yenge senden rica ediyorum. Lütfen eve gel. Seni burada çok özlüyoruz. Çocuklar olmadan ev çok sessiz. Hepimiz çok üzgünüz.
O iyi biri ise ve seninle evlenmek istiyorsa sorun ne? Böylece annen ve baban da huzur bulacak. Ömür boyu okuyacak mısın, evlenmeyecek misin? Bak, ben senin yengenim ama ablan olarak konuşuyorum. İyi talipler sürekli gelmez. Bence sen bu teklife bir şans vermelisin. Beni affet Nevin. İki çocuğum üzerine yemin ederim bunu asla istememiştim. Farkındayım. Şu anda katilini saklıyorum. Ama ne yazık ki başka seçeneğim yok. Tüm bunları nereden bilebilirdim? O aptal adam bizi mahvetti. Eğer böyle olacağını bilseydim, yemin ederim numaranı ona hiç vermezdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.